Selam. Evet, bugün putlaştırdığımız neler var? Biraz bunlardan bahsedelim istedim. Hayatımızda kimi, neyi kendimizden daha büyük yapıyorsak onu putlaştırıyoruz demektir. Hiç düşündün mü? Neden kendinden daha fazla birine değer veriyorsun, önem veriyorsun ya da para, eşya, madde gibi şeylere ulaşamayacağına karar veriyorsun? Çünkü ulaşamayacağına karar verdiğin her şeyi kendinden daha büyük yapıyorsun demektir. Ya da birilerinin senden daha değerli ve önemli olduğuna karar verdiğinde kendini küçültüyorsun demektir. Peki sence bu hiç işe yaradı mı bugüne kadar? Bir düşünsene, seni aşağıya çekmek dışında bu sence hiç işe yaradı mı? Bunun yerine bu putlarını bıraksan, Yaradan'ın bize söylediği putlar sadece maddesel olarak değil de asıl putlar senin putlaştırdığın bu şeyleri, durumları, kişileri kendinden daha büyük yaptığın her ne varsa işte bunların her biri senin putlarındır. O ol der ve olur, değil mi? Ama sen bunun yerine kendi duygularına ve bakış açılarına gidip kendini bir değer ve yere koyarak diğerini ya da o şeyi kendinden daha büyük yaparak ulaşamayacağına karar veriyorsun. Hiçbirimiz, hiçbirimizden ayrı değiliz esasen. Sen birilerini her kendinden büyük yapışında ya da küçük yapıp dışladığında aslında kendi parçanı kendinden ayırıyorsun ve sonu bitmek bilmez bir kaçan kovalayan hikayesi oluyor. Unutma, kendinden daha büyük yaptığın ya da küçük yaptığın her ne varsa ortada bir mücadele vardır. Biri kaçar, diğeri kovalar. Aşk için de bu böyledir. Bunun yerine kendi büyüklüğünü alıp kabul etsen, içindeki o öz varlığının gücünü farkına alıp kabul etsen ve bilsen ki hiç kimse ve hiçbir şey senden daha büyük değil, senin realiten için. Ve hiç kimse senden daha küçük değil, onların realiteleri için. Bilsen ki senin realiteni değiştirecek güce sahip olan tek kişi sensin. Kendinden büyük yaptığın hiçbir şeye ulaşamazsın. Bunun yerine kendi gücüne sahip çık ve tüm putlarını yık. Görüşürüz. Hoşça kal.